Var.
Ha bunu alacağım sana.
Evet.
Yaklaş konuş. Ses almıyor abi.
Tamamdır. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Selam, selam, selam.
Nasılsınız?
Şükür.
Yeni uyanmış.
Ofiste bir yoğunluk vardı sanki de Serdar Bey az önce ofiste bir yoğunluk vardı da bayağı araba falan gördüm de kapıda.
Yeni uyanmış gibisiniz böyle.
Bir şey mi oldu?
Şeydeydim. Nerede yoğunluk?
Ofisin orada.
Çekim var.
Çekim mi vardı? Ne çekimi?
Menajerimi
Ara.
Kameralara bakarsak Serdar Bey.
Aa, sizin ofiste mi çekiliyor?
Menajerimi ara, benim ofiste çekiliyor.
Yine konuk mu olacaksınız?
Bir hikayemiz var.
Hı hı.
Çınar, yani başrol oyuncusu Çınar şey yapıyor.
Evet.
Serdar diyor artık çık bu depresyondan diyor.
Mehmet abi.
Serdar Bey depresyonda mı ki Seçil Hanım?
Hayır değiliz de.
<laughs>
Rol icabı.
Rol icabı çık bu depresyondan.
Çok yorgun da görünüyorsunuz. Az önce konuştunuz ya, yeni uyanmış gibisiniz.
Yok iyi. Yok yok.
Serdar Bey, onun çekimleri yapılıyor.
Çalıştık. Evet onu çekiyoruz ve haftalara bölüyoruz. Yani 5 hafta daha çekeceğiz.
Wow, süper. Oyunculuk deneyiminizi de arttırmış oluyorsunuz bu vesileyle.
Güzel, zevkli bir şey ya.
Var mı peki teklifler geldi mi ilk konuk oyuncu olduğunuzda Serdar Bey, Menajerim Ara dizisine?
Peki oyun
Oyunculukla alakalı
devam ettirmek istediğinizi söylemiştiniz zaten.
Birkaç yerden aradılar.
ne dediniz? Müsait değil.
Bakalım uyuyorum dedim.
<laughs>
Peki Best of Serdar Ortaç şarkıları da çıkacak.
Best of çıkıyor.
Netleşti mi isimler? Kimler hangi şarkıyı seslendirecek?
Ozan Çolakoğlu seçiyor.
Bak hala gönderdi mi?
Kimlerin okuyacağını tek tek götürüyor.
Bitti mi? Ulan o kadar hızlı değil mi?
25 şarkı, 22 şarkı yapıyor. İşte herkes okuyacak.
En çok talep de sanırım Mesafe şarkısında var. Herkes onu okumak istiyor da.
Mesafe var. Mesafeyi kim okuyacak?
Gülşen Hanım okuyacak galiba.
Ha, Gülşen. Seçil şarkısını seçecek.
Görme abi.
Gülşen seçti. İşte herkes bir şarkı alıyor.
Sizi arıyorlar mı peki? Mesela Oğuzhan Koç'la konuştuğumuzda da eğer ararsa ben de yaparım, ben de söylemek isterdim dedi.
Arıyorlar. Yapar Oğuzhan da yapar.
Sizin istediğiniz birileri de var mıdır sanat camiasında?
Yani Ozan karar veriyor Çolakoğlu. Kimi isterse.
Serdar Bey, bildiğimiz kadarıyla Yusuf Aktaş, Rain Man de bu projeye dahil olmak istiyordu. O da olacak mı projenin içinde?
Evet. Vallahi süper olur. Ozan karar veriyor. Beni karıştırmıyor yani. Ben bir tek Seçil'i şarkısını seçeceğiz o kadar.
Peki çok teşekkürler.
Peki Seçil Hanım hangi şarkıyı seslendirecek acaba?
Değmez.
Değmez.
Emin misin?
Evet.
Değmez.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Var ol. Nereden gidelim?